Hepinize sevgi ve saygılarımızı sunuyor ve hoş geldiniz diyorum. Bugün aramızda cezaevinden tahliye olan ancak uzun yıllardır cezaevlerinde rehine olarak tutulan arkadaşlarımız var. Sevgili Gültan Kışanak'a, sevgili Sebahat Tuncel'e, sevgili Ayla Akat Ata'ya hem geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor hem de geride bıraktıkları buruk bir sevinç yaşıyoruz. Arkadaşlarımız da cezaevlerinden çıktığı zaman bunu ifade etmişlerdi. Hepimiz buruğuz. Çünkü geride bıraktıklarımız, mücadele arkadaşlarımız siyasi birer rehine olarak cezaevlerinde tutulmaya devam ediyorlar. Tahliye sayısı az olsa bile elbette ki buna mutlulukla ve sevinçle bunu karşıladığımızı söylüyoruz ama bugün yüksek cezalarla çarptırılan arkadaşlarımızın hala cezaevinde tutulduğunu unutmamak lazım. Edirne'de sevgili Selahattin Demirtaş'ın, Kandıra'da sevgili Figen Yüksekdağ'ın ve Sincan cezaevindeki bütün arkadaşlarımızın yalnız olmadıklarını ve bundan sonraki süreçte de bu mücadelenin devam edeceğini özellikle belirtmek istiyorum. Ta ki bütün arkadaşlarımız özgürlüğüne kavuşana kadar. Kobani Kumpas davası elbette ki siyasi bir davaydı. Hukuki bir dava olmadığı için bugün arkadaşlarımız yüksek oranda cezalarla cezaevinde kalmaya devam ediyorlar. Yıllardır hep söyledik, Türk halkına ve Kürtlerin yanındaki dostlarına karşı bir düşman hukuku işleniyor ve gözetiliyor bu ülkede. Kürtler her daim cezalandırılıyor. Ve bugün Kürt halkının haklı davası uğruna mücadele edenler bir şekilde cezalarla karşı karşıya kalıyor. Bizim sevincimiz elbette ki buruk. Bizim sevincimiz elbette ki yarım. Ancak bütün arkadaşlarımız özgürlüğüne kavuşana kadar sadece Kobani Kumpas davasında değil, cezaevlerinde binlerce arkadaşımız var, genç yoldaşlarımız var, kadın arkadaşlarımız var. Bütün bu arkadaşlarımızın özgürlüğüne kavuşması için bu mücadele kaldığı yerden devam edecek. Uzun soluklu bir mücadele yürütüyoruz. Kürt halkının hakkını, hukukunu, Kürt halkının bugüne kadar vermiş olduğu kültür, dil, kimlik üzerine yaratmış olduğu bütün bu süreç içerisinde, bu mücadelede katkı sunan milyonlar var. Bu milyonların elbette ki yürütmüş olduğu mücadeleye bu ülkeyi yönetenlerin saygı duyması gerekiyor. Kobani Kumpas davası sonuçlanmadı. Kobani Kumpas davası bu halkın, Kürt halkının mücadelesiyle ancak sonuçlanır. O yüzden ceza verenler şunu bilsin ki arkadaşlarımız yalnız değildir ve biz bu cezaları asla tanımıyoruz.
Bir kez daha arkadaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yine annelerimiz, barış annelerimiz aramızda. Şırnak'tan gelen il örgütümüz ve arkadaşlarımız bugün ziyarete geldiler. Hepsine teşekkür ediyoruz, hoş geldiniz diyoruz. Ve bu mücadelede hep birlikte mücadeleyi büyütme sözü vererek bir kez daha arkadaşlarımızı selamlıyoruz.
Ötekilerin gündemi olarak kuruluşumuzdan bugüne, bugünden yarına, ötekilerin sesi olarak ötekilerin dili olmayı amaç edinirken, çözümcü bir demokrasiyi, hak ve özgürlükleri, cinsiyet eşitliğini ve doğanın korunmasını ilke edinen bir yayın politikasını sürdürmeyi hedefliyoruz. Ötekilerin gündemi olarak bu gerçekliğin ve hakikatin ışığında dünyanın her yerinden gerçek ve doğru haberi sizlerle buluşturuyoruz. Çarpıtılmış, köle efendi ilişkisiyle beslenen, yalan ve manipülasyoncu haber anlayışıyla toplumları ve halkları paralize eden habercilik anlayışına karşı çıkıyoruz. Biliyoruz ki aydınlık yarınların güçlü inşasında farklı kültürlerin, seslerin ve renklerin yaşaması için gerçek ve doğru habercilik toplumların ve halkların yaşamsal kaynağıdır. Demokrasiden, eşitlikten, barıştan, insan haklarından, doğa ve hayvan haklarından yana, kültürün, sanatın yanında, bilimsel, jineolojik ve ekolojik yaşamın ışığında, emekle umudu ve sevgiyi üretenlerin yanında olmaktır. Dört yıl boyunca yaptığımız haberlerle, söyleşilerle, röportajlarla ve güçlü yazar kadromuzla demokratik mücadeleden yana olduk. Kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilen akademisyen, doktor, öğretmen, işçi ve emekçilerin sesi olduk. Bu sesi iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yılında yayınladığımız Türkiye'den K H K Manzaraları kitabıyla ölümsüzleştirdik. Kadınlardan ne istiyoruz, derdimiz ne mottosuyla hareket ederek kırk kadına yönelttiğimiz dört felsefi soruyla kadınların gözünden toplumsal cinsiyet eşitliğinin savunucusu olduk. Bu savunu da Kadınların Yüzyılı adıyla ölümsüzleşerek kitap raflarındaki yerini aldı. Koronavirüsün düşündürdükleri çalışmamızla toplumsal gelişime katkı sağlarken, sanatçı ve yazarlarımızla yirmi soruda çalışmamızla sanat ve edebiyat dünyasının kapılarını sizler için aralıyoruz. beşinci yılımızda YouTube kanalımızda yaptığımız canlı yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyor, gücümüzü sizlerin güveninden ve desteğinden alıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi ve çevrenize önermenizi, YouTube kanalımıza abone olmanızı ve katıl butonuna tıklayarak desteklerinizi bekliyoruz.